Ulan zaten Kırım Savaşı'ndan sonra dış borç alınmaya başlanıp devlet hem ekonomik hem de siyasal bunalıma sürüklenmiş. Şimdi de sözde yabancı uyruklu vatandaşların korunması kisvesi adı altında bizim iç işlerimize karışmayı planlıyorlar.
Hünkârım, konferansta Balkanlardaki yabancı uyruklu vatandaşların haklarıyla ilgili baskı kurmayı, hatta oradaki halklara özerklik verilmesi konusunda sizi sıkıştırmayı planlıyorlar.
İşte tam da bu yüzden paşaların da önerdiği gibi tersane konferansından önce hızlıca meşrutiyeti ilan edip ortamı biraz yatıştırmalıyız. Böylelikle Balkanlardaki gayrimüslimlerin kazandıkları özgürlüklerden dolayı Avrupa ülkelerinin biraz olsun gazını almış oluruz.
Vay be hünkârım, dış güçlere bakın. Resmen olmasa da dolaylı yoldan devlet yönetimimize şekil veriyor k***ler. Biz hangi ara bu durumlara düştük böyle?
Sorma, ayaklanmalar, hainlikler, borçlar, isyanlar, denk geldiğim döneme sokayım be.
Olsun hünkârım, benim size olan güvenim tam. Evelallah bugünlerin de üstesinden geleceğiz.
Geleceğiz tabii. Şu olayları atlatıp bir düzlüğe çıkalım. Hepsinin hesabı sorulacak. Sen hiç merak etme. Bizim iç meselelerimize karışıp baskı kurmaya çalışmak ne demekmiş görecekler.
Hünkârım, Allah'ın izniyle Balkanlardaki toprakları kaybetmeyelim. Ben başka bir şey istemem.
Kendini dev aynasında gören Ruslar maceraya karışıp üzerimize gelmezler umarım.
Konuyu uzatmadan direkt lafa giriyorum. Osmanlı, Balkanlardaki ülkelere bağımsızlık ver. Hiç gerginlik yaşamadan olayı tatlıya bağlayalım. Ne gerek var savaşa ya? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz?
Oldu canım. Hatta Orta Doğu'daki toprakları da sana verelim. Petrol falan çıkartırsın.
Harbi mi lan? Bakın ben size dedim. Tatlı dille her şeyi çözeriz. Demedim mi?
Lan oğlum saçma sapan konuşma. Kimseye bir karış toprak vermeyiz. Haddinizi bilin.
Ah ulan İngiltere. Osmanlı'dan bahsediyoruz. Konuşarak bir şey çözebileceğini nasıl düşündün hala aklım almıyor. Bu adamların tek anladığı dil savaş. Boşuna geldik buraya kadar.
Diyene bak. Ulan yavşak herif. Anlaşmaları hiçe sayarak tersane inşa edip Karadeniz'e donanma indirirken iyiydi de şimdi mi konuşarak halletme taraftarı oldun?
Arkadaşlar çok gerildik, sakin olun biraz. Kavga etmek çözüm değil. Konuşarak her şeyi çözebiliriz. Osmanlı toprak bütünlüğünün korunması konusunda ben de seninle aynı fikirdeyim. Ama Hristiyan ve Yahudilerin uğradıkları zulme de çözüm bulmamız şart.
Ulan kimsenin zulme uğradığı yok. Sahte haberlerle olayları çarpıtıp ortalığı karıştıran sizsiniz zaten. Hem artık meşrutiyeti ilan ettik. Osmanlı vatandaşı olan gayrimüslimler Meclis-i Mebusan'a temsilci göndererek istedikleri gibi haklarını arayabilirler.
Ben size anlaşamayız dedim aga. Artık benden günah gitti. Dişe diş, kana kan. Hadi eyvallah. Bu böyle olmayacak. Dağılalım. Londra'da ikinci bir konferans düzenleyip kararları belirleriz.
Ne oldu? Tatlıya bağlandı mı konu? Ben dedim ama meşrutiyet hamlemiz çok iyiydi.
Hünkârım, ortalık biraz karıştı. Gerilim yükseldi. Ben de etinden korkanın kemiğini s**eyim dedim. Verdim veriştirdim. Koydum postayı, kapattım konuyu. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmışsın da oğlum ne karar verildi söylesene. Sonuç ne sonuç?
Sonuç eli kulağında. Yakında Rusya'nın savaş ilanı haberi gelir diye düşünüyorum.
Hay sizin yapacağınız konferansa. Bu hiç iyi olmadı.
Daha yeni başa geçtim. Taht ısınmadan savaşa mı girilir be kardeşim? Neyse, olan olmuş artık. Acilen hazırlıklara başlamamız lazım.
Başladık bile hünkârım. Yanınıza gelmeden önce Tuna cephesine asker yollamak için gerekli emirleri verdim. Siz hiç merak etmeyin. Osmanlı'nın gazabını tadacaklar.
Güzel. Kafkas cephesini de boş bırakmayın. Adamlar çok güçlü. Bizi iki taraftan da kıskaca almak isteyeceklerdir. Zorlu bir savunma savaşı bizi bekliyor. Gazamız mübarek olsun.
Onlar kim ki bizi kıskaca alıyorlar ya? Siz rahat olun hünkârım. Öyle bir savunma yapacağız ki sonrasında hızımızı alamayıp biz onlara saldıracağız. Topraklarımızı genişletmeye hazır olun.
Her şeyi riske atıp bir de bana gaz mı veriyorsun lan? Karşımızda süper güç var diyorum oğlum sana. Savunmamızı yapıp toprak bütünlüğümüzü koruyalım, bize yeter. Maceraya gerek yok.
Osmanlı'nın anlaşmaya yanaşmamasıyla dolaylı yoldan istediğimizi elde ettik. Bundan sonra yapmamız gereken Osmanlı'ya girip hızlıca İstanbul'a doğru ilerlemek.
Aynen öyle. Karşımızda duracak güce sahip değiller. Bağımsızlığımızı hemen ilan ederiz.
Hay senin bağımsızlığına. Dur be oğlum. Önce bir savaş planı yapalım, sonra hallederiz.
Pardon, heyecanlandım da biraz. Zaman geçmek bilmiyor valla. Hemen bitirelim ya.
Tuna Nehri'ne kadar patır kütür ilerleriz. Ama Tuna Nehri'ni geçmemiz biraz zahmet olacak. Çok kayıp vermemiz muhtemel. Ama istediğimizi alacağız.
Olsun olsun. Ne demişler? Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Hem koskoca Rus ve Rumen ordularından bahsediyoruz. Tuna Nehri bize koyar mı be? Gerekirse ikiye ayırır yine geçeriz.
Hareketlere bak hareketlere. Biraz daha konuşsak peygamberliğini ilan edecek.
Ben burada sana gaz vermeye çalışıyorum. Senin tavırlarına bak. Ayıp ediyorsun ama.
Tamam tamam haklısın. Vay be. Ulan resmen sıcak denizlere inme hayalim gerçekleşiyor. Medeniyetin ve ilerlemenin kapılarını aradık. Bekle bizi Osmanlı.
Efendim, hazırlıklarımız tamam. Gelen haberlere göre Osmanlı savunması yetersiz görünüyor. Sivil halk bizi biraz yavaşlatabilir. Ama hızlı olursak Osmanlı topraklarını kolayca ele geçirebiliriz.
Sivil hak kimin umurunda be oğlum? Bomba yağdıracağız. Önümüze ne çıkarsa dümdüz edeceğiz.
Paşam, bu adamlar niyeti fena bozmuş. Ne kural tanıyorlar ne de ahlak. Sivil halk, hastaneler, okullar, önlerine ne gelirse şerefsizce saldırıp katliam yapıyorlar adeta.
Niye şaşırıyorsun oğlum? Şimdiye kadar karşımıza şerefli bir düşmanın çıktığına şahit oldun mu?
Haklısınız ama düşman askerleri Tuna Nehri'ni neredeyse kayıp bile vermeden geçtiler. Hızla işgallere devam ediyorlar. Geri çekile çekile bir hal olduk. Bu seferki tehlike çok fena.
Ateş olsalar düştükleri yeri yakarlar. Tuna'yı geçtiler ama beni Plevne'den çıkaracak düşman da anasının karnından doğmadı. Alayını üst üste koyar, geldikleri yere postalarım.
Adamlar süper güç paşam. Kaleleri, nehirleri açtılar. Plevne'deki derme çatma mevziler mi durduracak? Biraz realist düşünün, gözünüzü seveyim.
Düşmanı mevziler değil, cesaretimiz, vatan sevgimiz durduracak.
Fena gaza geldim paşam. Düşmanı tokat manyağı yapıp Plevne'ye gömmezsem bana da Osmanlı askeri demesinler. Gelin lan münafıklar. Gelin lan şerefsizler. Gelin lan hayvan oğlu hayvanlar.
Şşş tamam lan abartma. Gel benle. Olası düşman taarruzlarına karşı müdafaa hattı kuracağız.
Lan durun, kaçmayın. Dere tepe aşıp buraya kadar geldik. Şimdi geri çekilmenin zamanı mı?
Kardeşim iyi hoş diyorsun da bir kere denedik olmadı. İkinciyi denedik olmadı. Üçüncüyü denedik. Adamlar savunmayı bırak bir de üstüne saldırıya geçtiler. Kayıplarımız her geçen gün artıyor.
Vay arkadaş, bir çırpıda geldiğimiz yolda 5 aydır takıldığımız yere bak. Adamlar bizi dümdüz arazide haşet etti resmen. Sanki başkenti savunuyor adiler. Alt tarafı Plevne. Bırakın da geçelim ulan.
Plevne'ye geçsek başkentin yolu zaten açılacak. Adamlar da bunun farkında. Bu böyle devam edemez. Madem geçemiyoruz etrafındaki bölgeleri ele geçirip kuşatma altına alalım.
Saçmalama lan, öyle şey mi olur? Oldu olacak Plevne'yi ve Osman Paşa'yı yokmuş gibi hayal edip görmezden gelelim. Yanlarından geçip doğrudan İstanbul'a yürüyelim.
Daha iyi planın varsa onu yapalım. Duyduğuma göre Kafkas cephesinde de durumlar karışıkmış. Olduğumuz yerde sayıyoruz. Asker kayıplarımız artıyor. Hava şartları zaten malum. Dur be Gazi Osman Paşa, bir plan yaptırmadın. Habire top patlatıp duruyorsun. Bir saldırıda 15 bin askerden olduk. Bizi mi koparıyorsun anlamadım ki. Hani çöküşteydi lan bunlar? O kadar üzerlerine gittim. Bana mısın demedi herifler. Ben sana hırgür çıkarmadan olayı masada halledelim demiştim. Türklerden bahsediyoruz. Adamların ölüsü yeter oğlum. Aga doğru diyorsun da ben nereden bileyim böyle olacağını. Şimdi işin yoksa barışı sağlamak için bir ton savaş tazminatı öde. Sıcak denizlere inme hayalim de yalan oldu. S**tim böyle hayatı. Senin durumun yine iyi. Romanya'nın, Sırbistan'ın bağımsızlık hayalleri de yalan oldu.
Ben size diyeyim, bunlar buradan gazı aldılar ya, daha sırtları yere gelmez. İyice havalanırlar.
Nereye havalanıyorlar lan? Önce borçlarını ödesinler.
Rusya'dan hayvan gibi savaş tazminatı alacaklar. O parayla öderler herhalde.
Ulan hatırlatıp durma. Zaten canım sıkkın. Hıncımı senden çıkaracağım şimdi. Sen bu hezimetten sonra bir bok yapamazsın. Osmanlı da senden alacağı tazminatla savaşın yaralarını anca sarar. Herkes yıprandı. Yine bir şekilde ben karlı çıktım. Sen de bu şans varken zaten dünya savaşı çıksa onu bile kazanırsın. Şeytan tüyü mü var anlamadım ki.
İşte devlet böyle yönetilir aslanım. Rusmuş, süper güçmüş umurumda olmaz. Çiğneyip atarım adamı. Herkes ayağına denk alacak.
Beton yetmez sultanım. Siz bu savaşı kazandınız ya, daha sırtımız yere gelmez. Bütün dünya gücümüzü gördü. Dünya üzerindeki imajımız tekrar tazelendi.
Şimdi önümüzde daha zorlu bir süreç var. Balkanlardaki olası isyanların önüne geçip toprak bütünlüğümüzü sonuna kadar korumalıyız. Cihan Harbi yakındır. O gün geldiğinde hazırlıklı olmamız için bu savaşı kazanmamız büyük önem taşıyordu. Biz bugün sadece Balkanlardaki toprakların değil, bütün Osmanlı'nın kaderini değiştirdik.